Bölgedeki diğer bir konu da fındık konusu. Fındıkta bir tabii Toprak Mahsulleri Ofisi bugünlerde bazı tarım ürünleriyle ilgili taban fiyatlar açıklayacak. Fındığın tabii biz hemen bu aşamada açıklanmasını beklemiyoruz. Çünkü onlar uluslararası fındık kartelinden bir tiyo almadan, onlardan bir talimat almadan fındık fiyatı vermezler. Çünkü bu ülkede hiçbir tarım ürününün milli bir tarım politikası yok. Zaten şu ana kadar yaşananlar yine uluslararası kartelin Türkiye'de rahatlıkla at oynattığı bir süreci yaşıyoruz. Ocak ayında arka arkaya don olayları oldu. Don tabii fındığa zarar vereceği için rekolte düşecekti, üretim miktarı azalacaktı. Bu da fındık fiyatını yukarı çıkaracak korkusuyla bu ihracatçı birlikleri, bu uluslararası İtalyan kartelin Türkiye'deki taşeronları hemen devreye girdiler. Don fındığa zarar gelmez, rekolteyi düşürmez demek gafletinde bile bulundular. Biz o oyunu bozduk. Sonra ihracat azaldı diye bir oyun yapmaya kalktılar. Geçtiğimiz günlerde ihracatı açıkladım. Bir önceki yıla göre azalmayı bırakın artmış bile, bu oyunu da bozduk. Yani don olayını ve ihracat azaldı şeklinde fındık fiyatını aşağıya çekme hamlelerini boşa çıkarttık. Şimdi yeni hamle var. Yeni hamle nedir? Toprak Mahsulleri Ofisi 30 Nisan'da üreticinin kalkanı olan fındık alımını kapattı. Fındıktaki destekleme alımını kapatıp üreticiyi avlanmak üzere açık arazide bıraktı. Toprak Mahsulleri Ofisi'ni defaatle uyarmamıza rağmen 30 Nisan'da bu alımı kapatma, alımınız sürekli olsun. Neden? Fındık Türkiye'nin birinci ihracat kalemi. Tüm tarım ihracatının %10'u fındıktan olmaktadır. Çok önemli. Fındıkta ne yapıyorsanız diğer tarım ürünlerinde de aynı şeyi yapacaksınız çünkü. Dediğimiz halde bizi dinlemediler. Resmen iddia ediyorum, talimatla uluslararası kartelle işbirliği içerisinde 30 Nisan'da, çünkü yeni sezondan tam önce fındık fiyatını aşağıda şekillendirmek için, sezon öncesi fındık fiyatını düşürüp taban fiyatı düşük şekillendirmek için uluslararası kartelle işbirliği yapan bir hükümet ve hükümet bürokrasisiyle karşı karşıyayız. Ve ona rağmen, her şeye rağmen ben üreticilerimize asla umutsuz olmamalarını istiyorum. Çünkü bütün bu işbirliklerine, bütün bu ihanetlere rağmen Toprak Mahsulleri Ofisi'nin, Rekabet Kurulu'nun, Tarım Bakanı'nın ve bizzat Sayın Erdoğan'ın bu uluslararası kartelin kolaylayıcısı, destekleyicisi olmasına rağmen hiç kimse endişe etmesin. Çünkü bu uluslararası kartelinde Türkiye'deki taşeronların da depolarında fazla fındık kalmadı. Bu sene üretim %30-50 daha düşük olacağı için, daha düşük beklendiği için Önümüzdeki günlerde fındık fiyatı tekrar yükselecektir. Bunların yanına da sadece bu oyunu yapmakla Türk insanının, Karadeniz insanının, çiftçinin gözünde ne mal olduklarını da ortaya koymakla kalacaklardır. Açığa düşeceklerdir. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Biz üreticimizin yanında durmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.